Evet.
Hayır. Merkan.
İtiraz ediyor. İtiraz ediyor.
Be bak be. Tiplere bak.
Hmm, çok güzel.
Bunun tipine bak, buna bak, buna bak. <laughs> Arkasına kaç.
Tipleri göster. Tipleri göster.
Evet, ilk başta buradan başlıyoruz. İlk tipsizler. Sonra evet, burada tip iki tipsiz. Tipe bak ya, tipe. Gözlüğü daha yok. Tipe bak, en uzunumuz. Bak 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 mini.
Evet, en kısası, en kısası.
Coşkun Taş Ateş, yani ceviz.
Şeyinde de şey var. Doruk var.
Tipe bak, tipi, tipi.
Ceviz dersin Coşkun'a.
Evet, sarımsak. Hayır, Merkan kapa.
Tamam.
Geldik zaten. Anne Coşkun'a. <laughs> Merkan.
Elin şu anda vurmayın.
<laughs> Tamam tamam. Mer Anne Coşkun'a ceviz derler.
Nereden tutun be?
Simay, Sima'ya da şey sarımsak.
Şeker, şeker.
Bilirim.
Çok kokulu biri de.
Gerçekten.
Herhalde.
Şekere bir bak.
Çek canım çek. Tipe bak bak. Tipe bak.
Evet Suat Bey, kameralarımız sizde.
Teşekkürler, dondurmamış.
Hayallerinizi anlatın.
Bakın göresiniz.
Hayallerinizi anlatın.
Yıktılar şeyi.
Ben bir tane araba almak isterim.
Be adamın saçları çok güzel
Evet.
Arabalarınız ne olacak?
be.
Ferrari olacak.
Adamın saçları çok güzel.
Sadece Ferrari mi, başka bir şey de var mı?
Lamborghini ve Mini Cooper.
Başka? Başka?
Başka bir şey değil.
Başka ne istersiniz araba dışında?
Bir tane araba isterim, uçar bir araba.
Oo, herhalde iki bin iki yüz beş bin iki bin
Uçar bir araba.
Bir de uçak isterim.
Herhalde.
Hayır, icat edildi ama.
Bir de uçak isterim.
İsteklerin zaten ne zaman biter?
Dünya ister?
Evet.
Ha, dünyayı da ister.
<laughs>
Evet, çok mantıklı. Ve
Başka?
Benim dayım buradadır. Dayımı gördün? Evi buradadır.
o o motorla dünyada kendi motor olan bir insan görüyoruz.
Motorları vardır. Ben iki tane motor.
Kameralarımızda. Doruk Hanım. Doruk Hanım nasılsınız?
<laughs> İyiyiz.
Doruk Hanım iyi, nasılsınız?
Bak köpeğe, bak köpeğe.
Köpek köpek köpek.
Sarp kıpırdama sakın ha. Araba gider aşağıya.
Anne ben eve gidiyorum.
Dizimi hissetmem be.
Ben de hissetmem.
<laughs>
Açılmaz ki kapı.
Çocuk kilidi.
Ayıptır ya. Çocuk kilidi var. Gel seni çekelim biraz, gel. Tipe bak ya, çok yakınlaştırdım. Git be. Gel, gel götüme gir. Git. Tipe bak ya. Hmm.
Ya be Merkan kapa artık. Be Merkan küseceğim ha.
Tamam, kapattım.
Vur.
Sarvi! Devam et sen!
Koş Mertkan. Koş. Oo, oha. Pas.
Koş lan.
Mertkan pas. Mertkan. Lütfen. Mertkan. Yes.
Tut sağ elinden.
Ne geçti?
Altı.
Ah.
Düşmedi hocam.
Doruk Doruk.
Aferin Sarp.
Ah. Korner. Korner baba.
Bakalım burada korner mi olur be küçük kalede?
Yaşa be Mertkan. Vur.
Sarvi!
Gol! Sağ var Onur. Ver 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 ver. Ha, o neydi?
Oo.
Allah aşkına o neydi? Ama gol değil.
Yedim. Yedim bence doğru.
<laughs> Hayır. Ver. Ya. Mertkan.
Hadi Sarp.
Ver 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 sen. Dur dur. Hadi be.
Aman aman Hasan.
Vur. Lan. Ah.
Aferin be Sarp be.
Ya vurmadım ben.
Aslan kardeşim. Aferin be Sarp.
Daha bir tane attım.
Beş gol. Oh! Doruk! Sıkış. Oh! Oh, ayol.
Oh, ya.